Bildiğiniz üzere Stranger Things dizisinin beşinci sezonu yani final sezonunun ilk dört bölümü dün yayınlandı. Tam söylüyorum, bu video ilk dört bölümden bolca spoiler içerir. Sezonun başında aslında dördüncü sezonun finali üzerinden on sekiz ay geçtiğini görüyoruz. Artık hükümet Hawkins'i karantina altına almış ve içerideki kimse Hawkins'ten dışarı çıkamıyor. Bu on sekiz aylık süreç boyunca ekibimiz Upside Down'a sürekli olarak keşif gerçekleştiriyor ve Vecna'yı bulmaya çalışıyorlar. Çoğunuzun izlemekten en çok zevk aldığı karakterlerden biri olan Dustin'in Eddie'nin ölümünden sonra bunalıma girdiğini görüyoruz. Ve aslında bu sebeple sezon içerisinde Steve ile araları maalesef bozuk. Bu arada hükümetin Upside Down'la bir askeri üs kurduğunu görüyoruz. Bu askeri üste Upside Down'ı araştıran kişi aslında Doktor K, kendisini Terminator film serisinden hatırlayacağınız Linda Hamilton canlandırıyor. İkinci bölümün başında ise Demogorgonlar Wheeler ailesinin evine saldırıyor ve bu saldırı sırasında Karen Wheeler ve Ted Wheeler hastanelik oluyorlar. Ayrıca Holly Wheeler da kaçırılıyor. Çok büyük ihtimalle Karen hayatta kalacaktır ama büyük ihtimalle Ted'in öldüğünü göreceğiz diye düşünüyorum ben. Ayrıca Upside Down'da aslında Hawkins kasabasının sınırlarını çeviren bir duvar olduğunu görüyoruz. Bu duvarın ötesi dizinin içerisinde de izlediğimiz aslında Vecna'nın zihinsel dünyası. Bu zihinsel dünyada Vecna'nın kurbanlarının zihinleri ve ruhları hapis tutuluyor ve Vecna bunların üzerinden güç kazanıyor aslında. Bu sahne ve Max ile ilgili anlatacağım çok şey olduğu için ayrı bir video çekeceğim çünkü bu videoda sürem çok kısıtlı. Bunun haricinde ilk dört bölüm içerisinde Will'in aslında Vecna'nın zihnine girebilmeye başladığını ve sahip oldukları aynı sürü bilincinin daha da güçlendiğini görüyoruz. Zaten sezon sonunda Will artık bir şeyleri kontrol edebilmeye ve Upside Down'daki yaratıkların üzerine kontrol sahibi olmaya başlıyor. Bu konuyu da detaylı şekilde anlatacağım. Bu konuları bu hesapta detaylıca konuşmaya devam edeceğiz. Ayrıca YouTube kanalımda uzun videoda yayında olacak. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.